Makinist Gözünden herkese selam olsun. Sizlerle birlikte yepyeni bir videoda beraberiz. Bugün neredeyiz? Eskişehir Sazova Parkı'nın içerisindeyiz. Burada bir buharlı lokomotif bulduk. Aktif bir şekilde çalışıyormuş. 1918 yapımı Alman marka. Gerçekten güzel. Şu an dizel olarak çalışıyor yalnız buharlı ama yanlardan bir de arka taraflarına da ilerleyeceğiz. Alt kısımları şöyle sizlere biraz göstereyim. Açıkçası devrim arabasının bulunduğu yerde de bir tık daha küçüğü var. Bir de Ankara'da da Açık Hava Müzesi'nde de vardı hatırlarsanız. Orada da Gençlik Parkı'nın içerisinde kullanılan lokomotif vardı. İkisinden bir tanesi oradaydı. Bu arada bu görmüş olduğunuz trenin aynısı bir tane de depoda varmış. Yani toplamda iki tane var. Şöyle tampon kısmı bir tane gördüğünüz gibi. Bizimki gibi hani böyle yarı otomatik tam otomatik falan değil. Direkt kanca usulü ama tek tamponu var. Ya bu hani resimlerde olur ya hani böyle ölçeklendirmeyle <laughs> küçük yapılmış gibi. Bu da onun gibi üretimi. Şimdi yanında birkaç tane yazısı falan da var. Hemen onları da göstereyim. Şöyle Eskişehir Büyükşehir Belediyesi. Bakın. İki ortaklı aslında. Numara 15943 numarası. Dizelle çalışıyor ama buharlı görünümü. Şöyle rengi falan çok güzel. Zaten yakına geldiğimizde bakın. Koku hemen geliyor. Siz de geldiğiniz zaman, ziyaret ettiğiniz zaman, videoyu izlediğiniz zaman makinist gözünden burayı çekmişti dersiniz. Şöyle arka tarafı. Bakın burada ise kanca bağlantısı. Bakın iki tampon, iki tane tampon yan yana birleşik ve kanca takımı. Ama bu hani bizim bildiğimiz şekildeki kancalardan değil. Biraz daha farklı. Bunlarda sonuçta şey yok. Hava muslukları falan yok. Direkt makine tarafından durduruluyor. Şöyle tekerlek kısmı var. Hatta şuralar dönüyor. Burayı göstermeyi unuttum. Şuralar hareket ettiği zaman bildiğiniz buharlıdaki gibi hareket ediyor ileri geri yapıldığında. Dış kısmının sadece boya olduğunu düşünün ve hepsinin birebir orijinal olduğunu öğrendim şu anda. Bakın şu alt kısımlarını bir göstermeye çalışayım. Şöyle bakın sabo tarafı alt kısımda zaten tamamı yağlı, aktif bir şekilde çalıştığı için özenle bakılıyor. Gerçek çalışan buharlılar da öyle. Şimdi Kütahya'da vardı sanırım. Yanlışım varsa yorumda yazarsınız. Kütahya'da aktif çalışan lokomotif de vardı. Şöyle onu gezemedik maalesef ama şu an bir içine bir bakalım. Hatta şuradan bir göstereyim. Bakın. Şurası makinist kabini.
Şöyle. Bizdeki gibi anahtarı var. Gördüğünüz gibi göstergeleri var. Butonları var. Korna gibi. Şurada ise bir ay yıldızı bayrağımız var. Bizim 8000'likteki gibi oynuyordu camları. Bakın burada da hareketli bir pencere var. Şimdi ise içine doğru gezelim ama kısa gezelim. Zaten yolcu olduğu için bakın camlardan sakmayınız gibi. Toplam 3 tane var. Bakın bindiğiniz andan itibaren zaten bir sarsılma oluyor. Şöyle. Yine bağlantı noktası bakın tamponlardan. Çok güzel özenle hazırlanmış. Zaten burası hemen şatonun yanında. Eskişehir'e gelirseniz eğer Sazova Parkı'nın içindeki şatonun hemen yanında. Çocuklar için gayet eğlenceli. Zaten burası boydan boya yapılmış olan bir demiryolu hattı olduğu için, bir de makinist olarak da dizel olduğu için hareketi birazdan göstereceğim onu da. Bakın şu olmuyor. Şu olmaz mesela. Ya çizenler var. Hatta bakalım burada vardı, ben gördüm ama. Çizenler var, zarar verenler var. Maalesef ben bunu her videomda söylüyorum. Zarar vere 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 işte her şeyi elimizden uzaklaşıyor. Zarar vermeyelim, yazı yazmayalım. Yani bunlar hep korunaklı şeyler. Şuradaki süspansiyona bakabilirsiniz. Bakın şuradaki süspansiyon ağırlık üzerine geldiği zaman biraz daha gevşiyor hatta. Şimdi bir bakayım diğer taraftan gösterebilirsem kabini göstereyim. Sonra da videomuzun sonuna gelelim. Şimdi ise makinist kabinine doğru ilerleyelim. Yani buharlı ama dizel. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi tren temiz mi, lokomotif tekerleri temiz mi? Bakın buralarda risk alma diye bir sürü uyarılar bulunmakta. Şuranın altında motor kısmı bulunmakta. Bakın bir sürü kamerası var bizlerdeki olduğu gibi. Bakın anahtarlar. Şurada bakın kamera aktif, dış aydınlatma, hidrolik fan gibi. Yağ göstergesi de burada. Bakın. İlk çalışmayı da yaptık gördüğünüz gibi. Şu an altımızdaki motor hemen çalışmaya başladı. Buradaki göstergeler de çalışmaya başladı. Bakın burada dijital bir gösterge var. Kameralarda en ön kısım şöyle gözüküyor. Gayet güzel. Şunu araba gibi ifade edelim. Yani arabanın nasıl ki kontağını çevirirseniz çalışıyorsa bu da aynı şekilde kontağını çevirdikten sonra çalışıyor. Tabii ki belirli arızalar olduktan sonra gerekli bakımları buradaki çalışan tarafından yapılıyor. Şimdi stop edelim.
Bakın araba gibi kontağı çevirdikten sonra durdu. Sonra da dışarıya gidelim. Videomuzun sonuna doğru gelelim. Evet, geldik videomuzun sonuna. Güzel bir buharlı tren, dizelle adapte edilmiş, çok güzel. İçi boş durumda. Burayı açmak istedik ama içerisi boş durumda. Hatta kamera şu anda da bizi çekiyor. Bakın şurada da kamera var. Şurada. Videomuzun sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın.